Yavaş yavaş delirecek kadar kalabalık, fark edilmeyecek kadar yalnızdım. Ölüme sığınacak kadar bitmiştim. Büyük yalnızlığımın yalın beyanıydım. Yoksa kaderin cilvesiyle yan yana gelen iki yanlış mıydık biz? Ey sevgili, kelimenin tam anlamıyla aşıktım sana. O kelimenin başka bir anlamı yoktu zaten. Senden sonra hayatıma kimler giremedi bir bilsen. İşte sevdanın sırtımdaki kamburu da bu yüzden. Şimdi çok yalnızım. Çünkü sen varsın.